Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diamond 2 oynayacağız. Yani bu oyunda amacımız, benim amacım aslında 30 tane karakter yapmak. Ben bugün yüklemiştim, biraz oynamıştım. Oyun gayet güzel. Ama yalnız şöyle bir haberim var. Üzgünüm. Ne oldu biliyor musunuz?
Nerede be?
Ben altın biriktirmiştim. Biraz oynamıştım. Ama o altınları gittim harcadım. <laughs> Videoda kullanırım falan dedim. Ama kullanamadım. Bugün sizlerle birlikte bir ava çıkacağız. Ve o avda türlü türlü karakterler elde etmeye çalışacağız. O zaman haydi başlayalım. İlk önce şunla başlayalım. Benim bir açım. O tıpkı su gibi la, zaten su karakteri. Tıpkı geyiğe benziyor. Zaten geyik. Başka ne olacak? Ne kara bulutlar. Oyunun mantığı başkalarıyla kapışıp onları özel güçlerle saldırıp yenmek olacak aslında bakarsınız. O yüzden bizi çok ama çok harcamayacak.
Ne örüyor lan?
He?
Hiç mi laptop oynamadın?
Elleme tamam.
5 dakika rahatlıyorsanız bıraksanız da.
Toplayıp zıplamadan iyidir.
İyidir de bu kadar olmasın, gözleri kırılacak ya.
Videodayım, susar mısınız?
Tamam.
Şu an sessiz ilerleyiş. Aslında oyun çok kolay ama şey kasılması. O zaman nasıl kolayla? Ne kadar saçma. Az önce sesim geliyor muydu? Muhtemelen.
Sen elimi kağıt ver.
Şu kadar şey var.
Şu karakterleri bir değiştirelim. Bize o az önce ne vardı? He. Çok bakmadım aslında ama neyse. Hiç çaktırmadım. Çaktırırsanız çaktırırsınız. Benim beyin yandı ama neyse. Siz umarım anlamışsınızdır. Bu arada sesim çok az geliyorsa üzgünüm. Sesim çok az geliyorsa yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda başka oyun oynuyor. Oyun videosu gelecek. Hala can fullüyor. Bu hala can fulllemeye devam ederse ben şöyle kaçacağım. Kaçayım hatta. Bunu da bir değiştirin. Keşke onu gördüğümde hemen kaçsaymışım. Adamın da bir tane karakteri var la. Ben ona yenerim. Aynen yenerim. İlk seçtiğim savaşçıyla onu yeneceğim. Şu an hala maç devam ediyor. Bitki vs bitki canlısı. Hadi bakayım. Profil fotoğrafını da beğendim adamın. Bu bence bottur ya. Bot. Ayakkabı bot değil yani. Robottur bence. Bunun da aklını aldık. Ödülümüzü alalım. Ben böyle hep karakter değiştirmek zorunda mıyım ya? Vallahi. Neyse. Aslında zorunda değilim ama neyse. <laughs> Ve gördüğünüz gibi yine en sevdiğim renk mor ya. Bunu da siz daha yeni öğreniyorsunuz tabii. Bu da morlu çocuk. Mor.
Sen de bir sağ. Senin bir aklını alır. Az kalsın diyecektim ki senle birlikte saldıralım diyecektik ama kime? Kendine. Arkası niye dönük onu hiç bilmiyor. Muhtemelen karizmatik durması için. <laughs> Canım çok az kaldı. Baloncuk saldırısı. Pu pu pu. Aa, nasıl ölmedi ya? Hakikaten ölmedi. Bağırayım şuna da. Sanki sağır oldu. Iskaladım. Yani karakterimin gözü mü kör? Canını duyuyor. Gördüğünüz gibi şurada can var. Burada da benim canım var. Levelleri burada. Ve görüyorsunuz su canavarları var. Zaten gösterdim mouse'la. Aslında bilgisayardan oynamıyorum ama. Ne yani sen hep canını mı söyleyeceksin? Ya ben böyle can doldurma şeylerini hiç sevmiyorum. Bundan hemen kaçacağım. Şunları tak. Ben bu karakterleri kullanarak şuradaki çocuğu yenmeye çalıştım ama bir türlü yenilmiyor. Şimdi de sizinle beraber deneyeceğiz. Bak mesela Menza çıkardı. Onu neyle aklına alsam diye şaşırıyorum aslında. Bu karakterle alırım muhtemelen. İnşallah. Acaba bunlar ateş şey olduğu için, ateş kaynağında olduğu için kırmızılar var.
Benimkisi de lava benziyor. Şöyle bir top, benim karakterim bir tokat atacak gibi gözükmüyor. Tamam. Bakın. Bu eski sürümde şöyle bir karakter vardı. Farklı bölgelerde. Ama neredeyse bir yıldır onu çıkartamamıştı. Çıkartma derken yani avlayamamıştı. Ve geldi yanımıza. Ben onu yakalamıştım eskiden. <laughs> Şimdi o anı gösteremediğim için yapacak bir şey yok. Eski sürümü de var ya, ne kadar eskiydi. Şu anki sürümü şey. Yoksa o sürüm değil miydi? Eskiden oyunun adı Menza'ydı. Menza diye bir oyun hatırlıyorum. Ya eski sürüm değil galiba. Eski sürümse yorumlara yazın. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi çantama giriyorum. Burada arkadaşlar türlü türlü şeylerimiz var. Mesela bu var. Bu defans yapıyor. Defans. Bak. Kendine aldı, defans yaptı. Ve defansımız çoğaldı. Yani savunmamız demek istedim. Ben bunu yenememiştim. Hep bir canı kalmıştı şu papağanın. Papağan. Ama bu sefer şu can fısfısını deneyeceğim. Pıs, pıs, pıs. Bunu kendimize sıkınca canımız yenileniyor. Aha. Bir vuruşluk ya da iki vuruşluk canı kaldı. İnşallah alabilirim. Hayır. Yarım canı kaldı. İnşallah yenerim. Yendim. Yemin ediyorum ki yendim. Bugünlük de arkadaşlar. Bu adamı yenmeyi başardık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolar için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.